Sizce custom ROM'lar mı daha güvenli yoksa stock ROM'lar mı? Stock ROM'un güvenlik güncellemesi vermiyorsa artık custom ROM'a geçme vaktin geldi demektir. Çünkü genelde stock ROM'lar gün, güvenlik güncellemelerini de çok geç veriyor. Mesela ben LineageOS'te ayda bir güvenlik güncellemesi alıyorum. Hatta ayda iki defa alıyorsun. Ama M I U I kullansam, orijinal ROM'unu kullansam belki üç ayda bir güvenlik güncellemesi veriyor yani. Havalan selamlar demiş. Merhabalar, hoş geldin. Official mümkünse C I build'lerine bir dakika C I build olup loglarına bakabildiğiniz ROM'ları tercih etmeniz gerekiyor. Evet, kesinlikle yani. Hani e, LineageOS'te olan da bu otomatik build'ler yapılıyor. E, ve bu, şu, bu, bu ne demek? Yani otomatik build yapıyor ya. Sen de aynısını alıp kendi sunucunda derleyebilirsin demek. Arkasındaki kaynak kodu okuyam, okumuyorsun diyeceksiniz. Evet, okumuyorum. Ama zaten çok büyük custom ROM'lar olduğu zaman, mesela LineageOS gibi köklü bir e, sistemden bahsettiğimiz zaman zaten arka, halihazırda arka planda çalışan bir sürü insan oluyor. Yani ona rağmen şüpheci yaklaşmak istiyorsan o zaman sana şunu sorarım e, sevgili dostum. <laughs> Madem bu kadar şüpheci yaklaşıyorsun her şeye, şu an kullandığın official e, ROM'da yani ona ona da o kadar şüpheci yaklaşman lazım o zaman. Onu hiç kontrol edemiyorsun. Onun hiç arka planına bakamıyorsun. Mesela. Yani ben bu kadar şüpheci yaklaşanların çifte standardını anlamıyorum yani. Onu kontrol ettim mi, onu kontrol ettim mi bana soruyor. Diyor ki abi e diyorsun ki açık kaynak, sen okuyor musun kullandığın bütün yazılımları şey. Peki sen okuyor musun güzel? <laughs> Yani bu çifte standarttır abi. Yani madem bana soruyorsun aynı soruyu, madem sen o kadar şüphecisin, sen kendi kullandığın yazılımdan o kadar şüpheci misin? Yani bu bir soru işareti.